Bahçe Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size otomatik zincir bileme makinesini anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar zincirin yönü yine aynı motorda olduğu gibi saatin dönmelerini olacak şekilde motoru koyuyorsunuz. Sonra burada motorun zinciri zincir 3.8, 91, 404 ve 3.25 olmak üzere 4 kısımdan oluşuyor biliyorsunuz. Bunun ayarını buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu an elimizdeki zincir 3.25 olan bir zincir. 3.25'e göre ayarlıyorsunuz. Şurada zaten ayarlı. Sonradan zincirin şu görmüş olduğunuz dişin uzunluğuna göre ayarını buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunun bıçağı özeldir. Kolay kolay bıçağı yakmaz. Özellikle bu taşları tavsiye ederler. Biz ayarımızı yapalım. Tabii öncelikle şunu da anlatayım. Şimdi zincirde buçuklu veya tekli ise eğer zincir, bu makinede ona göre ayar yapmanız lazım. Bu çift sayı arkadaşlar. Buna herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Sadece zinciri koyacağız. Bıçağın durumuna göre ayarlayacağız. Şuradan yükseklik ayarını ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu an bilemiyor. İlk önce o çalışana kadar şunu göstereyim. Şurada yavaş ve hızlı modu var bunun. Böyle yaparsanız daha yavaş, bu şekilde yaparsanız daha hızlı arkadaşlar. Bunu demin de göstermiş olduğum gibi yükseklik ayarını buradan yapıyoruz. Şu an biraz daha indireceğiz. Tamam, değdi. Şimdi buradan da zincirin boyutuna göre demin anlatmış olduğumuz gibi biraz daha. Açı da çok önemli. Siz normal eğleme yaparken zincirlerinizi 60 derece ile 30 ve 35 derece arasında bileceksiniz. Yani şu açılardan bahsediyorduk arkadaşlar. 60 derece dediğim açı şuradaki açı. 35 derece dediğim, 30-35 derece dediğim açı da şuradaki açı. Siz evde bilerken de yine o açılara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Motorunuzun kesmesi için. Bir şey daha söyleyeyim zincir bilerken. Şurada görmüş olduğunuz azılar bu arkada kesen yerden yüksek olursa bu talaş atmaz. Talaş atmadığı zaman da kesmeme anlamına geliyor. O yüzden burası azaldıkça, eğledikçe buraya da E yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun için de özel aparatlar var. O aparatlardan alırsanız size yardımcı olur.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi makine kendini stop etti.
Nasıl bilediğini göstermek için şöyle ışığa tutalım. Yakmadığını parlıyordur zaten. Yakmadığını gösterebilmek için. Bazı taşlar yakar arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.